Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eğitim ile ilgili son gelişmeleri anında sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlarım, kabine toplantısı pazartesi günü yapılacak. on beş Mart pazartesi yapılacak olan kabine toplantısının gündemi artan vaka sayıları ve tedbirler konusu olacaktır. Arkadaşlarım, bildiğiniz üzere Sağlık Bakanı risk haritasının artık iki haftada bir güncellenip yayımlanacağını açıklamıştı. Risk haritasının renkleri değişiyor, vakalar artıyor, yeni tedbir alınacak mı, okullar ve sınavlar ile ilgili bir gelişme olacak mı? Evet arkadaşlarım, tüm bu soruların cevabı pazartesi günü yapılacak olan kabine toplantısında belli olacaktır. Kabine toplantısı sonrası Cumhurbaşkanımızın açıklama yap-, e, yapması beklenilmekte. Bir gelişme olması durumunda sizleri anında haberdar etmeye devam edeceğim arkadaşlarım. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.